Merhaba arkadaşlar, ben Afife. Bugün tel kırmanın ilk aşaması olarak kumaşı kasnağa nasıl takmamız gerektiğini anlatacağım. İlk olarak kasnağımızı koyduktan sonra kumaşımızın bir parlak yüzü bir de mat yüzü olduğunu gösteriyorum size. Parlak yüzünü kasnağımızın üzerine koymamız gerekiyor. Kasnağı taktıktan sonra döndürdüğümüzde parlak yüzünü işleyebilmemiz için. Kasnağımızı taktıktan sonra döndürdüğümde şimdi göreceksiniz. Ee, parlak yüzü üstte kalması gerekiyor ki biz parlak yüzünü işleyebilelim. Sonra elimizle ufak ufak çekip tamamen böyle biraz sert bir kumaş elde etmeliyiz. Yoksa telimiz tam anlamıyla istediğimiz gibi kırılmaz. Daha sonrasında gösterdiğim gibi telimiz açmamız gerekiyor ve ne kadar işleyebilecekseniz kendinize göre kırmanız gerekiyor. Ben e, küçük bir şekilde kırıp size göstermek göstermek istedim. Daha sonrasında iğneden geçirmemiz gerekiyor. Burada tam anlamıyla çekememişim, kusura bakmayın. Parmağım gelmiş. Bu şekilde takıyorum. En sonunda da göstereceğim gibi. Taktıktan sonra artık işlemeye başlayabilirsiniz. Kolay gelsin.